Bu traktör için söylenen bir söz vardır. Ya kırar ya çeker. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda size Ford beş bin Süper Traktör'den bahsedeceğim. Bu traktör, e, satılık olduğunu gördüm. Sahibinin de izni ve onayıyla size bu traktör hakkında hem bilgi vereceğim, hem traktörün piyasası hakkında bilgi vereceğim, hem de bu traktörün satış fiyatı nedir hep birlikte öğreneceğiz. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmamanızı sizden rica ediyorum. Çünkü abone sayımız gerçekten çok ama çok az diyerek hemen incelemeye başlıyorum. Arkadaşlar, Ford beş bin Süper Traktör bir zamanların zenginlik gösterge-, gösterisi. Ee, Adana civarında çok tutulduğu söylenir fakat Çar-, Samsun Çarşamba'da da bu traktörler gerçekten sevilen, tutulan, benim bildiğim bu şekilde. Tabii ki ülkemizde tutulan traktörlerden bir tanesidir ve dediğim gibi bahsettiğimiz traktör bir zenginlik göstergesi, göstergesi olan bir traktördür. A traktörü diye geçer bu traktör. Ne zaman? Tabii ki zamanında bahsediyorum. Hangi zamandan bahsediyorum? Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz altmış beş ile bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz yetmiş altı yılları arasında üretilen Ford beş bin traktörden bahsediyorum. Arkadaşlar, bu traktör yetmiş dört yetmiş beş beygir civarında bir motor gücüne sahip. sekiz ileri iki geri vites bir, e, yapıya sahip bu traktör gerçekten çok ama çok iyi bir traktör. üç nokta sekiz dizel motora sahip, Ford motora sahip bir traktör. Kullanıcıları bu traktörü çok seviyor. Bu traktörü incelemeden önce bayağı bir yorumlara baktım. E, internet forumlarında inceledim. Kullananlar bu traktörden gerçekten memnun olduğunu söylüyorlar. Çünkü e, bu traktör için şunu derler, yani ya çeker ya da kırar. Ne demek bu? Gerçekten traktör çekemeyince stop ediyor ya da bir şey çekiyor ya da arkada çeki demirini bir şeyini kırıyor. Yani böyle patinaja girme, patinaja düşme gibi bir durum bu traktörlerde olmadığı traktörün kullanıcıları tarafından defalarca kez belirtilmiş. Ne dedi? Ya kırar ya çeker. Peki gelelim Ford beş bin traktörün, e, şu anki satılan traktörün özelliklerine. Arkadaşlar, traktörün görsellerinde gördüğünüz gibi traktör boyalı bir traktör. Bunu en baştan söylüyorum ki bazen videolarımızda şunu söylüyorlar: full orijinal, nasıl full orijinal diye. Yani bu traktör boyalı, onu özellikle baştan söylüyorum ve traktörün gelelim diğer özelliklerine. Arkadaşlar, bu traktörün, e, bin dokuz yüz altmış sekiz model bir Ford beş bin traktörden bahsediyorum. Görmüş olduğunuz traktör kapalı, kabinli bir traktör. Traktörde, e, dediğim gibi yetmiş dört yetmiş beş beygir civarında bir motor gücüne sahip dört silindirli bir motor var. Traktörün çalışma saati, e, dört bin beş yüz saatlerde. Bu görmüş olduğunuz traktörün lastikleri, ön lastik tamamen yeni durumda. yüzde yüz seviyesinde diyebilirim traktörün ön lastiği için. Arka lastik de biraz daha yıpranmış durumda ön lastiğe göre. Arka lastik için de yüzde doksan yüzde doksan beş seviyelerinde diyebiliriz. Ford beş bin traktör için gerçekten de sevilen, tutulan traktörlerden bir tanesi. Günümüzde halen iş yapan, yapabilecek olan ve tabii ki bol yedek parçası olan bir traktörden bahsediyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz traktör tertemiz, masrafsız ve traktörün muayenesi mevcut. Yani satışa hazır durumda bir traktörden bahsediyoruz. Peki gelelim bu traktörün piyasası ne kadar? Bu traktör için istenen fiyat ne kadar? Arkadaşlar, Ford beş bin bin dokuz yüz altmış sekiz e, model Ford beş bin için istenen fiyat iki, iki yüz seksen beş bin T L. Evet arkadaşlar, bir Ford beş bin temiz, güzel, bakımlı, muayenesi olan bir traktör almayı istiyorsanız ve görmüş olduğunuz bu traktörün satış fiyatı iki yüz seksen beş bin T L. Arkadaşlar, videomuzda kısaca Ford beş bin traktörün hem özelliklerini hem de şu anda satışta olan bir traktörün piyasasını inceledik. Traktör hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, bilgilerinizi, tecrübelerinizi varsa bir kullandıysanız bu traktörü deneyimlerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Çünkü e, yorum kısmında paylaştıkça okuyanlar, takipçilerimiz de daha fazla bilgi sahibi oluyor bu traktörler hakkında. Videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi sizden bir kez daha rica ediyorum. Ve bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.